Sevgili izleyicilerimiz, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi bir hatırlatalım efendim. Ekranlarınızın altında yazan numaralardan lütfen bizlere arayın. Bize sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Dilerseniz canlı yayına bağlanabilirsiniz. Öneri ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hatta ve hatta hangi sağlık problemlerini yaşıyorsanız veya hangi hastalıkları burada konuşmamızı istiyorsanız efendim lütfen bize mail gönderin veya telefon açın. Biz de burada onları konuşalım. Hangi hastalığı çekiyorsanız orada hangi bitkiler sizlere şifa kaynağı olur. Bunu buradan söyleyelim efendim. Şimdi İbrahim Bey, ben burada bir mis gibi kokan bir kekik görüyorum.
Evet.
Kekiği şimdi neden getirdiniz? Neyi konuşacağız şimdi? Hangi hastalıklara tedavi olacak, şifa kaynağı olacak? Nedir? Bir onu konuşalım.
Bronşit, öksürük, astım gibi nefes yolları rahatsızlıklarına karşı ayrıca mide bağırsaklar da içinde etkili. Fakat esas etki alanı öksürük, kuru öksürük, tahrişli öksürük, bronşit, akut bronşit, astıma karşı dünyada en etkili bitkidir. Türkiye'de 52 çeşit kekik yetişir. Toros keki, ak kekik, beyaz kekik, lila kekik, dağ kekik, çeşit çeşit.
Dağ kekiği derler.
Fakat bunlar içerisinde en etkili olanı bu bahçe kekiği dediğimiz Thymus vulgaris Latincesi.
Bahçe kekiği.
Bahçe kekiği bu en etkili. Neden en etkili? Çünkü bunun birleşimindeki tumol denen etken madde eterik yağdaki çok yüksek oranda. Diğerlerinden çok farklı. Mükemmel bir şey. Bununla ilgili Almanya başta olmak üzere birçok ülkede klinik araştırması yapılmıştır. Burada 7783 akut bronşiti olan hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış.
Oldukça da fazla zaten. 7783 kişi arasında.
<clears throat> 7783 akut bronşiti olan hasta. Bunlar iki gruba ayrılmış. Bir gruba kekik sinirlot ekstraktı veya kekik çuha ekstraktı veya kekik duvar sarmaşığı ekstraktından oluşan hap damla draje verilmiş. Diğer gruba ise kimyasal. Kimyasal ilaçlardan daha etkili olduğu, daha kısa sürede bronşiti tedavi ettiği belgelenmiştir. Artı yan tesiri olmaması da faydası yani. Kimyasal ilaçların da bir de yani bronşiti tedavi etmeye çalışırken ne yapıyor? Bağırsakları faydalı bakteri yok ediyor.
Başka tarafı da harap ediyor zaten. Bir tarafı yapalım derken doğru.
Zarar veriyor. Evet. Şimdi oğlum hastalanmıştı 5 yaşında. Okula gidiyor. Okulda hastalanmış. Dediler ki çocuğunuz çok ağır hastalandı. Gelin çocuğunuzu doktora götürün. Gittik. Şamil Bey'i okuldan aldık. Çocuk titriyor. Başı ağrıyor, karnı ağrıyor. Uyuşmuş böyle, üşütmüş. Çok ağır üşütmüş. Dondurma yemiş.
Tamam dedik. Eve getirdim. Ben ona yarım çay bardağı suya 4-5 damla kekik yağı. Ama hakiki bu.
Hı hı.
Yani kekik yağı diyorlar. Türkiye'de kekik yağı susam yağıyla karıştırıyorlar.
Yani kekik yağı dediğiniz bahçe kekiğinin yağı mı?
Bahçe kekinin yağı hakiki. Şimdi bir de Türkiye'de bir de şu var. Kekik yağı diyor vatandaş. Kekik yağını susam yağıyla karıştırıyorlar. %2-3 kekik yağı var. Gerisi susam yağı veya başka yağlar, ayçiçek yağı vesaire. Ha, kokuyor güzel, kekik yağı gibi kokuyor. Kokusu var, etkisi yok. Böyle dalavere yapan da var, Allah korusun.
Bilmediğimiz için de tabii ne sunuyorlarsa önümüze onu alıyoruz.
Evet. Alıyor vatandaş, kullanıyor, etkisi oluyor. Ya kekik yağı aldım, kullandım da etkisini görmedim. Yok ki içinde yok.
Hı hı.
Bazıları da kekik suyu diye Origanum syriacum denen bir bitki var. Güve otu. Türkiye'nin Toros dağlarında çok yetişir. Bunu kekik suyu diye, yani dağlarda yetiştiği için maliyeti sıfır. Topluyor vatandaş, şişelere dolduruyor, kekik suyu diye satıyor. Yani öyle bir firmayda yaptığınız yanlış dedim, uyardım.
Hı hı.
Hakkınızda şikayetçi olurum dedim. Kaldırdılar üretimden.
<laughs> İyi yapmışsınız, doğru.
<laughs> Dalavere yapıyor. Yani kekik samimi olur.
İnsan sağlığı çünkü bu önemli olan.
Bunu
Onu da riske atmayalım.
ben çocuğa böyle yarım çay bardağına 3-4 damla kekik yağı damlattım. İşte 3-4 dakika sonra mide ağrısı, baş ağrısı yavaş yavaş çocuk rahatladı. Teskin oldu, rahatladı. Yarım saat sonra bir şey kalmadı. Çok çok etkili. Hakiki kekik yağı.
Zaten kışın en çok gördüğümüz rahatsızlıklar, hani ağır gripler geçiriyoruz, nezle oluyoruz ama ilk önce bir boğaz ağrısıyla geliyor. Boğaz iltihaplanması oluyor. Sonra işte burun tıkanıklığı, burun akıntısı ciğerlere iniyor, öksürükler meydana geliyor. Onların da hani tedavisini kurutuyor mu?
Tabii. Mesela diyelim ki bademcikleri şişti. Kekik yağı, adaçayı yağı, papatya yağı. Bunlardan 4-5 damla özel bir karışım. Yani yarım çay bardağı suyla içtiği zaman kişi ve gargara yaparsa kısa sürede bademcikleri temizler, aratır.
Bir daha biz onun altını çizelim özellikle.
Enfeksiyonu
Bir daha tekrarlayalım. Kekik yağı, evet kekik yağı, papatya yağı dediniz.
yağ mı? Adaçayı ama tüm Salvia officinalis şifalı adaçayı olacak.
Şifalı adaçayı.
Kekik de hakiki kekik olacak. Yani şimdi bir şey söylersem, bir formül söylersem ne oluyor? Ha, vatandaş yapıyor ama işte içinde susam yağı oluyor, ayçiçek yağı oluyor vesaire vesaire problem oluyor.
Tabi burada bulmak çok zor. Çok uzman kişilerin zaten hani anlayabileceği bir şey herhalde sizin gibi.
Evet, maalesef öyle.
Çünkü o kadar çok çeşidi var diyorsunuz ki.
Şimdi biz bununla ilgili çok özel bir formül geliştirdik. Nedir bu? Her türlü öksürük, bronşit, astıma karşı Kekik ekstraktı, sinirlot ekstraktı, adaçayı ekstraktı, karabaş ekstraktı, oğulotu ekstraktı, nane ekstraktı, kimyon ekstraktı gibi nefes yolları rahatsızlarına karşı etkili bitkilerin ekstraktından oluşan bu özel formül kullandığı zaman kişi kısa sürede rahatlar. Bir beyefendi 30 yıl sigara içmiş. Son 15 yıl <clears throat> sabah değil gece yarısı saat 3'e doğru onda bir öksürük başlıyor. Sigara içenler de çok olur böyle öksürük, kuru öksürük böyle <laughs> adamcağız başlıyor öksürmeye. Uyuyamıyor tabii. Uyku bölündü, bitti. Bir daha uyuyamıyor. Saat 3'ten sonra uyuyamıyor. Yatıyor, bir daha öksürür. Yatıyor, yine öksürür. Sadece kendi uyanmıyor. Uykusuz kalmıyor. Ailesi, çocukları da.
Bütün ev halkı da uykusuz.
Onlar da 15 yıl geldi bana, dedi ki ya ilaç kullanmış kullanmış, artı yan tesirlerinden kolesterol, tansiyon vesaire, karaciğer yağlanması, kimyasal ilaç kullanmaktan perişan olmuş. Başka rahatsızlıklar ortaya çıkmış. Hiç problem değil dedim. <laughs> Kullanacaksın. Bakacağız, göreceğiz. Nedir? İksir jel, kekik forte, sinirlot forte.
Peki ne kadar süre içinde etkisini gösteriyor?
15 gün sonra geldi, dedi ki artık öksürmüyorum. Bırakayım mı? Ya dedim ne kadar sabırsız insanlar. 15 yıl çekmiş rahatsızlığı.
Deseydiniz ki siz diğerine bırak.
O 15 günde iyileşmiş.
Hı hı.
Dedim acele etme. Çünkü bağırsaklar temizlenecek, akciğer temizlenecek. Vücut arınması lazım. Detoks, zehirlemiş kişi kendini yavaş yavaş iyileşeceksin. Birdenbire iyileşemezsin ki 15 yıllık bir geçmiş olan bir hastalık. Peki dedi. Birkaç hafta daha kullandı, bıraktı. Bağcılar'da bir aileyi ziyarete gitmiştim. 3 tane kızı var. Biri 10 yaşlarında, biri 7-8 yaşlarında, bir tanesi de çok küçük. Şimdi büyük kızları astım nöbeti geldiği zaman mosmor oluyor çocuk, nefes alamıyor. Hastaneye götürmezlerse tamam, ölüm kalım, çok kötü. Sürekli yanında spreyler taşıyor vesaire. Olmazsa sprey diyelim ki aniden oldu ya, unuttu.
O korku da yani yeter zaten değil mi? Tekrar bir krize girecek diye yani hastaneye mi taşınacak diye. O korku da zaten psikolojisini bozmuştur kişinin.
Tabii tabii. Devamlı evde çocuğun çantasında veya evde çeşit çeşit ilaçlar hazır.
Ne önerdiniz?
Ya ne dedi, ne yapacağız dediler. Dedim ki iksir kullansın. Bu iksir özel bir formül.
Evet.
Limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule, adaçayı, kekik de içir.
Her şey var içinde. Bütün şifalı bitkiler var.
Elhamdülillah. <laughs> Ne kadar? Günde 5 defa 2 tatlı kaşığı.
3 hafta sonra tekrar ziyarete gittim. Ne oldu? Vallahi hiçbir şey yok. Hiç de ilaç kullanmıyoruz dediler. Hiç ilaç kullanmıyoruz. Hiçbir şey de kalmadı. Tamamen geçti. Onların bir de küçük çocukları var.
Tüm aile ne kadar sevinmiştir.
Yani böyle örümcek gibi çocukların dolaşsın diye bir şey oyun içine koyuyorlar.
Evet.
Gezsin, öğrensin, yani yürümeyi öğrensin diye. 1,5 yaşında hala yürüyemiyor. Çocuk böyle yaşlı nineler gibi bakıyor. Dedim ki bu ne biçim çocuk bebek? Hiç yürümüyor, hiç hareket etmiyor, hiç. Benim bildiğim yani bu yaşta 1,5 yaşında bir bebek hareketli olur. Durmaz hiç yerinde. Bu çocuk niye böyle? Vallahi biz de bilmiyoruz. Hastalandıkça antibiyotik veriyoruz, hastalandıkça antibiyotik veriyoruz. Kötü mü yapıyoruz diyor. Kötü de yapıyorsun tabii. Çocuğu zehirliyorsun. Ne yapalım? İksirden günde 4-5 defa bir çay kaşığı. Tamam dediler. 3 hafta sonra gittiğimde çocuk hiç yerinde durmuyor. Fır fır dönüyor. Ne oldu buna dedim.
Yaşının gerektirdiği hareketleri yapıyor yani normal doğal olarak.
Evet, normal dedim. Normala döndü. Çünkü ilaç vere vere bağırsakları bozulmuş, bağışıklık sistemi çökmüş. Bağırsaklar besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi ememiyor.
Ki daha çok küçük bebek yani, doğru.
Çocukta enerji yani o yaşta çocuğu zehirlersen ne olur? Bizim sekreter hanımın annesi de astım rahatsızlığı. Sürekli sprey taşıyor yanında. İksir gönderdim ben ona. Ya bu sarımsaklı ben bunu kullanamayacağım. Camiye gidiyor. Kur'an kursuna gidiyor. İşte camide de olmuyor. Başka bir şey yok mu dedi. Var dedik. Ona da siz de bunu deneyin dedik. Bu da aloe vera jel. Ballı şurup. Bunu deneyin. O diğer iksirden, bu da aloe vera jelden kullandı. Rahatladı. Yıllardır çeşit çeşit haplar, spreyler kullanan bayan astımdan dolayı şimdi ilaç kullanmıyor. Çok güzel.
Aloe vera jelin içinde neler var? Sadece aloe vera yok herhalde.
19 çeşit bitki var aynı şekilde.
Yine 19 çeşit bitki.
Tabii. Mesela kimyon var. Kimyon bağırsaklardaki mantar ve bakterilerin üretmiş olduğu zehirli gazları, zehirli alkolleri emer. Sünger gibi emer. Toksik madde emici özelliğe sahip. Kimyon. Veya laden gülü var. Laden gülü midedeki bakteri, gastriti, ülsere sebep olan Helicobacter pylori yok eder. Antiviral, antibakteriyel özelliklere sinirli ot var. Mantarlara karşı. Yani sinirli otun da birçok fonksiyonu var. Yani her türlü öksürük, kuru öksürük, bronşit, astım gibi rahatsızlıklar tedavi edilebilir. Çok basit, çok kolay. Astım nöbeti geçiren kişi neden astım nöbeti geçiriyor? Şimdi balgam atmak istiyor, atamıyor. Neden? Çünkü balgam akciğerin alt kısmına düşüyor.
Normal olarak bir insanın akciğeri 400 metrekare. Küçük küçük hava kesecikleri var. Alveolon denen bu hava kesecikleri açtığınızda ütüleyerek açalım, 400 metrekare alan kaplar. Yani çok büyük, muazzam bir şey.
Evet, çok oldukça fazla.
Bu hava kesecikleri oksijen alır, karbondioksit verir. O gaz değişimi. Oksijen alır, karbondioksit verir. Şimdi bronşlarda alt kısımlarda herhangi bir nedenle balgam oluşursa, işte üşütme, grip, nezleden vesaire vesaire tedavi edilmezse, balgam öksürdüğü zaman diyelim ki akciğerin orta kısmına geldi. Burada bronşların iç yüzeyinde silarselin denilen tüysü hücreler var. Bunlar balgamı tutar, bırakmaz. İki defa öksürüğünde balgamı atar, problem olmaz. Fakat astım hastasında silarselin denilen tüysü hücreler tahriş ve tahrip olduğu için görevini yapamaz. Balgamı tutamaz. Tutamadığı için balgam tekrar akciğerin alt kısmına düşer. Düşerse bu sefer tekrar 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 bunu atmak için öksürür, öksürür, öksürür. Artık tamamen gerilir, gerilir, sinirlenir. Elinde olmayan bir şey. Mekanizma bunu atmaya çalışır. Atamaz, perişan olur. Yani.
O muhakkak o balgamın ama söktürülmesi gerekiyor. Yani dışarı çıkması lazım.
Evet. Evet.